Dara la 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 dara la dara la dara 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 la dara la dara dara la la. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde. Hapiste. Ve yaşım 40'ı geçmişken. Bir mavi kumaşın üstünde unutulmuş olan elin ve saçlarında vakur yumuşaklığı canımın içi İstanbul toprağının. İçimde ikinci bir insan gibidir seni sevmek saadeti. Saçlarında kokusu kalmış sardunya yaprağının. Güneşli bir rahatlık ve etin daveti. Kıpkızıl çizgilerle bölünmüş sıcak koyu bir karanlık. Ne güzel şey hatırlamak seni. Yazmak sana zahir. Hapiste sırt üstü yatıp seni düşünmek. Falanca gün filanca yerde söylediğin söz. Kendisinde değil, edasındaki dünya. Sana tahtadan bir şeyler oymalıyım yine. Bir çekmece, bir yüzük mesela ve 3 metre kadar ince ipekli dokumalıyım. Ve hemen fırlayarak yerimden, parmaklıklarımda demirlere yapışarak hürriyetin süt beyaz maviliğinde sana yazdıklarımı bağıra bağıra okumalıyım. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde. Hapiste. Ve yaşım 40'ı geçmişken. Bir tanem. Bir tanem son mektubunda başım sızlıyor. Yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun.